Henüz on dokuz yaşında, yaşından çok suç kaydı var. Üstelik bu insan elini kolunu sallayarak sokaklarda gezebiliyor. Dün ise bu suç kayıtlarına bir yenisini daha ekleyerek bir polis memurumuzu şehit etti.
Sokakta yaşamaması gerekiyor öylesi insanların. Asılmaya geri gelsin istiyoruz biz. Niye? Çünkü çocuk katillerine, böylesi insanlara diğer direktmen katledilmesi gerekiyor bence. Yaşamaları bile düzgün değil onların. yirmi yedi yaşında bir çocuk ya daha o ne ki ya? Ya insan, adam Allah'tan korkar. Belki ki ailesi onu nelikle yetiştirdi, nelikle okuttu. Yani çok zor. Bak ben de üç çocuk, iki çocuk annesiyim, iki kız çocuğu annesiyim. Ben de e, okutmanın ne demek olduğunu biliyorum. İkisini de üniversite okuttum, ikisini de belli bir yerlere getirdim. Ha bir, bir cani öldürsün diye mi getiriyoruz bir dünyaya biz çocuklarımızı?
Allah rahmet eylesin. Üstelik de atanamayan bir öğretmenin polis olduğunu da öğrendik. Çok acı bir şey tabii ki. Allah ailesine sabırlar versin. Bunu dışarıya çıkaran insanların da sorgulanması lazım. Neden İstanbul'un, çok affedersiniz, on paralık, yani kötü konuşmak da istemiyorum, insanlar izliyor. Bir ailenin gözünün içine bakarak yetiştirdiği bir çocuğu neden şehit etsin? Kimdir? Ölen kim, öldüren kim? Nasıl dışarıya çıkabiliyor? Bunun e, bütün sorumlularının tabii ki incelenmesi lazım ve bu olayların tabii ki bir an önce son bulması lazım. Tekrardan ailesine ve Sivas halkına başsağlığı diliyorum. Dün biz de burada öğrendik, çok üzüldük. E, sosyal medyada da çok büyük bir tepkiyle karşılandı. Artık bir yerde devletin bu konuya çok acil bir şekilde el atması lazım.
Bu ülkede kanun ve yasa yok. Olan kanun ve yasalar hepsi suçlardan yana. Polis o suçlu insanları alıyor, karakola götürüyor, ifadesini alıyor, savcılığa götürüyor. Polis savcılıktan çıkmadan o suçlu arka kapıdan polisten önce çıkıp gidiyor. Bütün suç o yasaları yapan yasa mensuplarına ait. Bütün sorumluluk onlara ait. Benden söylemesi bu kadar.
O şerefsizin gezmesi çok saçma. Yani yirmi altı suç kaybı var. Bu halde geziyor hala. Yani böyle bir şey olamaz yani. Bir de şehidimiz Sivaslı. Üzüldük zaten. Dün haberlerde bir sürü çıktı. Yani çok üzücü bir şey olduğu için bir şey diyemiyorum ama ben bence idam olması lazım. İdam. Artık olması lazım. Adalet yok. Yok olmuş gibi hiçbir şey yok. Kanun manun kalmadı hiçbir şey. Herkes birbirini öldürüyor, vuruyor. Çok saçma.
Dünkü polis memuru şehit eden o katil yirmi altı suç kayıtından E, bu piyasada, bu ortalıkta dolaşıyorsa bunun suçu, suçlusu kim? Bunun suçlusu onu böyle ortalıkta gezdiren kişidir. Polis değil de bir başkasına da o zararı verebilirdi. Gene polis gündemde olduğu için belki yani çok ağır ceza alabilir. Ama bir şah, şahısa o olsaydı yani bu o kadar ceza almazdı. Yani bu devlet, hükümet, yani hükümete bir şey demiyorum da yani bu yargı neden bunu tutuklamıyor? Yani şurada insan biriyle şey ise bir davası olsa direkt karakola götürüyorlar. Polisler yakalıyor, götürüyor, teslim ediyor ama devlet adalet geri bırakıyor. Burada yani gerçekten polisler onu orada Amerika'da olsa alnını çatından vuruyor. Polisler vurması gerekirdi. Aynen. Onu sağ ele geçirmeyeceklerdi. Ha ama şimdi polisin de bir yerde korkuyor. Belki görevden alırlar diye. Yoksa polis o yetkisini kullanır. Onu orada sağ yakalama değil de onu orada gebertmeleri lazım idi. Benim diyeceğim bu kadar. Gerçekten o şehidin ailesine de Allah sabırlar versin. Çok üzüldüm. Gencecik bir yani hanımefendi yirmi yedi yaşında ne demek ya? Onun canını o mu verdi? Bu biz polislerin neyin sayesinde biz buralarda böyle dolaşıyoruz. Devlet varsa millet var. Millet varsa devlet var. Yani onun için gerçekten çok üzücü bir durum. İnşallah en ağır cezayı alır. Ama o, o öyle insanların da devletin ekmeğini yemesi haram.
Gerçekten çok ahlaksız. İnsanlar sade şaşırttı ne yapacağını gerçekten bak. Akşam oldu mu önceden ben on iki dışarı çıkardım. Şimdi koskoca kadınım, inan ki daha çıkamıyorum.
Öyle sıcağın ileri sokakta gezmemesi lazım.
Genç yaşta çocuklarımıza ben bir şey diyemiyorum.
Aynen. Yazık oldu, evet.
Siz ne
Ben bir şey diyemiyorum.
Ne diyeyim yavrum, aynısını diyeyim, başımız sağ
düşünüyorsunuz efendim?
Ben bir şey diyemiyorum kızım ya.
olsun. Allah mekanını cennet etsin.
Allah orada yardımcılar olsun.
Bunu diyeceğim, başka bir şey demiyorum.
Adalet var mı yok mu belirsizlik içinde yaşıyoruz, öyle gidiyor. Sonuna, sonun nereye varacak inan hiç bilgim yok. Lakin karaktersizlik yani, açıkça söyleyeyim.
Adam bu kadar suç işlemiş. Bu adamı ömür boyu dış, içeriden dışarı çıkartmayacaksın. Bu adam bu suç işledikten sonra yine gereken yerde her yerde bu suç işler. Bunu sen ne diye serbeste bırakıyorsun? Bir de bizim buranın kanununu şu yüzden sevmiyorum. Ne için? Adam burada ufak her şeyi hatayı yapıyor, her şeyi yapıyor. İçeri giriyor bir hafta iki hafta sonra veya bir ay sonra dışarı çıkıyor. Bu adam hepsini yapar.